Canlar, herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz, hoş geliyorsunuz. Yine soralım bu canlı yayın hediyeleri nelerdir, mucizeleri nelerdir diye İstanbul'dan, TÜYAP Palas'tan <laughs> herkese selamlar. Hafta sonu TÜYAP'ta İstanbul Kitap Fuarı'nda sizinle buluştuk. Ekibim hafta içi orada olacak. Önümüzdeki hafta sonu da 9 ve 10 Kasım'da yine ben oradayım. Kitaplarınızı imzalıyoruz, sohbetler ediyoruz. Benim de çok hoşuma gitti çünkü kitap fuarları çok deneyimlediğimiz alanlar değildi. En son Eskişehir Kitap Fuarı'nda vardık. Şimdi İstanbul TÜYAP'ta işte pazar günü de güzel bir söyleşimiz de oldu. Sizlerle buluşmak güzel. Diğer hocalarımız da orada, üstadlar da orada. Birçok yazar imzalar yapıyor, söyleşiler yapıyor. Çok güzel bir alan hakikaten. İstanbul TÜYAP Kitap Fuarı çok güzel. Enerjisi çok hafif geldi bana, aktı. Zaten seçerken de öyle seçtiydim. Bundan herhalde bir 3-5 ay önce programlamaya başlamıştık. İlk anda o duyduğum an akış geldi, aktı. O aktığı anda da seçim yaptık. İşte biz seçimlerimizi o ilk anda gelen akışlarla yaptığımızda, çok zihne girmeden yaptığımızda direkt doğru yolu, bize katkı olan yolu sistem bize gösteriyor. Şimdi de beraber de deneyimledik ki ha tamam, çok güzel olmuş, orada bize bir katkı var. Bizim de katkı olacağımız insanlar var. Yani yaptığımız eylem bize bir katkı. O zaman ne olmuş oluyor? Enerjiyi takip etmiş oluyoruz. Enerjiyi takip etmiş olduğumuzda, içimizi dinlediğimizde sistem bize katkı olacak şeyleri yaptırıyor, söylüyor, konuşuyor. Yeter ki biz duymayı seçelim diyoruz her zaman. Yaşamımızda enerjiyi takip ettiğimizde kendimiz oluruz. Kendimiz olarak var oluruz. Çünkü bizler bu realiteye kendimiz olarak var olmak için geldik. Ve kendimiz olarak var olduğumuzu, fıtratımızı, yaratılışımızı gerçekleştirdiğimizde o zaman mutlu olabiliyoruz. Fıtratımızı, yaratılışımızı gerçekleştirmediğimizde, yapmam lazımlara girdiğimizde, zorunluluklara girdiğimizde o zaman mutsuz oluyoruz canlar. İşte hani mutluluğu nasıl yakalayacağım? Kendimiz olduğumuzda, özgür olduğumuzda, kendi seçimlerimize var olduğumuzda. Bunun da yolu içimizi dinlemekten geçiyor. Ama içimi nasıl dinleyeceğim? Etraf var, el alem var, evdeki adam var, aile var, anne var, baba var, toplum var, iş yerindeki insanlar var. İnsanların bir sürü sınırlı bakış açıları var. Bunlardan nasıl özgürleşeceğim? Burada da gene içimizle beraber, kendimizle beraber güçlü bir şekilde o sezgilerimizle ve iç dünyamızla hemhal olduğumuzda ve netleştiğimizde, net bir frekanstan yayın yaptığımızda kapılar bir bir açılıyor. Nasıl açılıyor? Vallahi bilmiyorum. Nasıllar Yaradan'ın işi, nasıllar sistemin işi diyor ya, kulum bana bir adım atarsa ben diyor 10 adım atarım diyor. Bizim o bir adım atmamız gerekiyor. O bir adım da canlar işte içimizi dinlemek, Enerjiyi takip etmek, ne bize katkı olur bu yönde daha sonrasında da ilerlemek ve seçimler yapmak. Bunun için neler mümkün? Bunun pratiklerini yapacağımız, bunun alıştırmalarını yapacağımız çok güzel bir 4 hafta başlıyor. Yıllardır yaptığım, 2017 yılından beri uyguladığım bir program. Yüz binlerce katılımcım oldu. Bugüne kadar online mucize dönüşüm kampımız bu akşam başlıyor canlar. Akşam 9'da başlayacağız. 4 hafta boyunca Zoom'dan görüşüyoruz. Bütün derslerimiz kayıt oluyor. Kayıttan da tekrar tekrar izleyebiliyorsunuz. Telegram grubumuza sizi alıyoruz. Ekibime ulaşın. Kayıt olmak için 0850 307 79 79'dan arayabilirsiniz. WhatsApp'ımız çöktü. Mesaj atarsanız zaten iletilmeyecek mesaj göreceksiniz. DM'den yazabilirsiniz. Yeni numara bizimkiler tedarik edecek ama şimdi bu dediğim numarayı arayabilirsiniz. Instagram'dan yazın. Ondan sonra en şu an garanti iletişim kanalımız bu. WhatsApp'tan ulaşamıyorsunuz. Ya da normal mesaj atma diye bir özelliğiniz kaldıysa SMS atabilirsiniz. <laughs> Onu da unuttuk artık. Ama Instagram'dan kolaylıkla ulaşırsınız. Bu akşam biz başlayacağız. Bismillah diyeceğiz. Niyetlerimizi koyacağız, hedeflerimizi koyacağız. Bir enerjiyi açacağız. Temel ana ilkelerden bahsedeceğiz. Yaratım yapmanın ilkelerinden, yaşamımıza isteklerimizi çekmenin ilkelerinden bahsedeceğiz. Bunların pratiklerini yapmaya başlayacağız. Günlük ödevlerimiz olacak, Telegram'dan etkileşimlerimiz olacak. Önümüzdeki hafta daha da derinleşerek gideceğiz. Uygulamalar yapacağız. Şimdi mesela TÜYAP Kitap Fuarı'nda da şunu tekrar gördük. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce yazar var, yol var, teknik var, yayın evi var. Farklı farklı milyonlarca farklı yollar ve kanallar var. Hiçbiri doğru değil, hiçbiri yanlış değil diyoruz ya. Hepsi muazzam, hepsi kendi akışlarını paylaşıyor. Hepsi muhteşem katkı oluyor. Siz şuradan anlayacaksınız. Bize ne hafif geliyorsa orada bir katkı var, orada bir şifa var diyoruz. İşte zaten onlar da bütün bu öğretilerde, bütün açığa çıkan sistemlerde felsefesinden psikolojisine, spiritüel öğretilere, bilimine, bilimin içindeki ayrı dallara hepsi buna hizmet ediyor. O yüzden bunu görüyoruz ve bilgi, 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 bilgi. Çok fazla bilgi var ama bilgi deneyime dönüşmediğinde, yani şöyle bizim işte içsel yolculuğumuza içimizden geliştirip geçirip dönüştürmediğimizde, omurgaya inmediğinde, omuriliğe inmediğinde, bizim sistemimizden geçmediğinde, Recepçe'ye dönmediğinde o zaman çok fazla bir şey ifade etmiyor. Yani kuru bilgi bizim hayatımızı değiştirmiyor. Evet, okuyalım, farkındalıklarımız olsun, zihin açılsın, kafa açılsın ama bunu deneyime döndürmedikten sonra bir anlamı yok canlar. İşte biz bu 4 haftanın zaten dizaynı bunun için akmıştı yıllar önce. Deneyim yapalım, uygulamalar yapalım. Yani mesela biz bir sürü kitaplar okuyabiliriz, bir sürü videolar dinleyebiliriz. Şükretmenin ne kadar çok önemli olduğuna dair.
Ama gerçekten o şükretme deneyimini yaşamadığımızda hiçbir anlamı yok değil mi? Gene yokluk bilincinden ve yakınma bilincinden işlevsel olarak devam edeceğiz çünkü hayatımızda. İşte bütün hikaye bu canlar. Yani öğrendiklerimizi, duyduklarımızı, okuduklarımızı deneyime döndürmek için planladığımız bir program bu 4 haftalık online mucize dönüşüm kampı. Bu akşam başlayarak 4 hafta beraber harika bir yol arkadaşlığı yapacağız sizinle. Bunun için neler mümkün? Ve hedefleri, niyetleri koyduktan sonra her hafta hafifleyerek, derinleşerek gideceğiz. Diyeceğiz ki hadi şimdi affetme bölümüne geldik. Diyeceğiz ki şimdi hadi korkulardan özgürleşme bölümüne geldik. Diyeceğiz ki şimdi hadi çakralarımızı aktif edelim. Çakralardaki blokajları açalım bölümüne geldik. Bunları numerolojiyle küçük küçük bağlayacağız. Hadi diyeceğiz şimdi para çalışalım, ilişki çalışalım, zayıflama çalışalım gibi bölüm bölüm derinleşerek ilerleyeceğiz. Bu 4 hafta için her zaman heyecanlıyım. Benim ana enerjim, ana eğitimim bu. Hocam nereden başlayayım? 7 farklı eğitimin var diyenlere de hep biz online mucize dönüşüm kampı diyoruz. Çünkü gelin 4 hafta bir dönüşelim. 4 hafta bir frekansımızı yükseltelim. Hem teknikleri öğrenelim. Yani ben size bir şey yapmıyorum sadece. Beraber meditasyonlar yapıyoruz. Siz bunları yapabilmeyi de öğreniyorsunuz. 4 hafta bittikten sonra da artık korku geldiğinde nasıl dönüştüreceksiniz? Frekansız düşünce nasıl dönüştüreceksiniz? Endişe geldiğinde nasıl özgürleşeceksiniz? Enerjiyi nasıl takip edeceksiniz? Nasıl affedip bağ kesip özgürleşeceksiniz? Heybeyi de doldurmuş olacaksınız. Birçok yöntemle beraber de ilerleyeceksiniz canlar. Bu arada ekip Trendyol linkimizi de paylaştı. Kitaba diyorsunuz ki ya hocam biz Hey Sen Bir Mucizesin kitabını fiziki olarak da almak istiyoruz. Fiziki olarak hiçbir yere koymuyoruz. Trendyol mağazamızdan, işte heysenbirmucizesin.com'dan, mobil uygulamadan her yerden edinebiliyorsunuz. Fiziki olarak da 10 Kasım'a kadar da İstanbul TÜYAP Kitap Fuarı'ndayız. Kitap Fuarı'nda standımız var. Kendi yayın evimizin Mucizevi Yayın Evi. Gelip oradan kitabı edinebilirsiniz. Cumartesi Pazar'da 9-10 Kasım'da ben orada olacağım. Kitaplarınızı da imzalarım, sohbet de ederiz. Söyleşimiz geçen hafta sonuydu. Önümüzdeki hafta sonu olmayacak ama o alanda olacağımız için birbirimize hediyelerimiz nelerdir diyelim. Onun haricinde yarın akşam Teta'mız başlıyor. Theta Healing'de muhteşem bir enerji her zaman aktif. Çünkü Theta çok güçlü bir enerji. Dünya geneli yaygın bir enerji. Yaradan'ın koşulsuz sevgisinden bahseden bir enerji. Çalışan bir enerji. Sistemi çok güzel olan bir enerji. 2015 yılından beri de benim hayatımda var. Bugüne kadar da on binlerce kişiye Theta Healing eğitimleri verdim ve çok katkı aldılar. Benden eğitim alan, beni geçen bir sürü modüller almış olan ve artık Science Master olan, çok ileri eğitmen olan bir sürü öğrencim var. Bunun için de çok mutluyum. Ben size kanalları açıyorum, kapıları açıyorum. Sonra istediğiniz gibi ilerleyin diyoruz. Yarın akşam da Theta yolculuğumuz başlayacak. Theta'nın ilk adımı temel seviye. Salı, çarşamba, perşembe 3 akşam online 7.30'dan 1'e kadar vaktinizi ayıracaksınız.
Dolu dolu çalışacağız, uygulamalar yapacağız. Temel seviyeyi tamamlamış oluyorsunuz. Bitimde uluslararası onaylı uygulayıcılık sertifikanız oluyor ve bu şekilde bir uygulayıcı oluyorsunuz. Daha sonra ilerlemeyi seçerseniz ileri modüllere doğru gidebiliyorsunuz Teta'da. Ama ilk adım bir temel seviyeyi alalım. Ondan sonra yaşamınıza bir katın katkısını görün. Aslında zaten sezgilerinizin açık olduğunu, aslında zaten algılarınızın açık olduğunu, aslında zaten Yaradan'ın sesini her zaman duyabildiğinizi, sadece zihnin engel olduğunu ve beyin dalgalarınızı yavaşlattığınızda, Teta'ya geçtiğinizde her türlü sezgisel çalışmaları yapabileceğinizi, arınmalar yapabileceğinizi, bilinçaltı programları bulup anda dönüştürebileceğinizi, ruh eşi yaratımlarını, ruh parçaları iadesi, DNA aktivasyonu, gen onarımı gibi bir sürü muhteşem içerikleri çalışıyoruz Teta'da. Ve bunun da zamanı yarın akşam, yani 5, 6, 7 Kasım'da da 3 akşam sizinle bir arada olacağız. Theta Healing temel seviyeyle hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir canlar? Bütün bu seminerlerin. Onun haricinde haftaya Stuttgart'a geliyorum. Artık zaman kavramı bende kalmadı. Hiçbir yer, yani ne zaman, neresi, nereye gidiyorum, ne oluyor? Geçen hafta Köln'deydim, bu hafta sonu İstanbul. Önümüzdeki hafta sonu yine TÜYAP'ta beraberiz. Sonra haftaya sizinle Stuttgart'ta bir arada olacağız. İlk defa yüz yüze numeroloji açtım. Çılgınca da bir ilgi var Stuttgart numeroloji eğitimime. Arkasından da Bars ve Facelift'i koyduk. 15, 16, 17 Kasım'da Stuttgart var. Aralık'ta da bu defa Düsseldorf'u seçtim. Farklı farklı içeriklerle bir aradayız. Şimdi hediyemizi lütfen alın, kabul edin. Bu videoda bir aradaysak hemen Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamamızı indiriyorsunuz. App Store veya Play Store'a girin. Hey Sen Bir Mucizesin diye yazın, indirin. İndirdiğinizde ücretsiz üye oluyorsunuz, standart üyesiniz. Yetmez. Size bir ay premium üyelik hediye ediyoruz. Bakın sınırlı bir süre için çok uygun bir şey yaptık. Aylık dedik 19.99 TL, yani ayda 20 lira. Bir yıllık seçtiğinizde de 240 lira yerine 200 lira. Yani bir yıl bütün bildirimlerden yararlanabileceksiniz ve her gün oraya artık videolar gönderiyoruz. Videolu bildirimler geliyor ve haftada bir de meditasyon gönderiyoruz. Şükürler olsun sonunda mobil uygulamamızı düzenini kurmayı başardık. Her şey tıkır tıkır işliyor. Bu beni çok yordu. 3 yıl gibi bir zamanımızı aldı. Dijital ve yazılım platformları olduğu için ama şimdi bitti. Şimdi meyveleri toplama zamanı. Orada günlük bildirimlerle ve harika premium içeriklerle bir aradayız. Siz bir yıllık kayıt olduğunuzda, orada premium olduğunuzda, yani sadece 200 liraya bir yıl bütün içeriklerden yararlanıyorsunuz. Bu muazzam bir şey. Şaka gibi bir şey. Zaten teknolojiyi işte bu yüzden kullanmak istemiştik. Çok fazla, çok kolaylaştıracak işimizi diye. Hemen premium olun. İlk ay ücretsiz zaten, herhangi bir ödeme yapmayacaksınız. Sonra da bir yıl boyunca yararlanın. Ne olacak? Günlük şükürler, hisler, sorular videolu gelecek. Günün özel bildirimi, günün numerolojik analizi yazılı gelecek. İlave olarak da haftalık meditasyonlar olacak. Muazzam bir alan açtık Premium'da. Çünkü bu abonelikleri açtık artık, içerik üretelim diye. Instagram'da yine aynı şekilde, YouTube katıl aynı şekilde. Dilediğinizi seçin.
Yararlanın, katkı olsun. Amaç burada hayatımız kolaylaşsın. Yolumuz, yolculuğumuz hep beraber daha da derinleşsin ve kolaylaşsın. Canınız sıkıldığında bir anda bir şükür videosu gelsin, enerjiniz yükselsin. Güne başlarken günün sorusu gelsin, olasılıklara kendinizi açın. Günün ortasında bir yerlerde günün hissi gelsin, enerjiniz değişsin. Bir baktınız her hafta aynı gün aynı saatte meditasyon gelecek. Bir meditasyonda veya farkındalık videosuyla hemen alanınız değişsin. Yani sizi bir düzene sokmak, sizin düzenli olarak frekansınızı yükselterek o içeriklerden yararlanmanız amacımız premium üyelikte hediyeleri nelerdir? O zaman bu akşam hazırsanız başlıyoruz online mucize dönüşüm kampımıza. Tekrar söylüyorum, WhatsApp'ımız çöktüğü için WhatsApp'tan yazarsanız dönemez ekip. Instagram'dan yazın ya da 0850 307 79 79 numarayı doğrudan arayın. Kayıt olmak için canlar. Neler mümkün diyelim. Bu akşam buluşalım. Yarın da Teta ile neler mümkün. Görüşmek üzere. Katkı olsun. Mucizeler aksın.